doksanlı yıllarda kendisine has tarzıyla fırtınalar koparak Ragga Oktay, yine gündemde. Ünlü şarkıcının son eseri yeniden müzik piyasasına çok hızlı bir giriş yaptı. Ragga Oktay'ın bir zamanlar futbol oynadığı, hatta Galatasaray'ın kapısından döndüğü ortaya çıktı. Fotospor yazarı Ahmet İnce'nin Şok için yaptığı röportajda konuya ilişki bölüm şöyle: Ahmet İnce, bir de Ragga Oktay'ın hayatında, pek az kişinin bildiği futbolculuk kariyeri de var. Hatta öyle ki, Rotterdam'da oynarken ikinci lige kadar yükseliyor ve o dönemler Galatasaray seçmeleri için İstanbul'a davet ediliyorsun. Fakat Ragga Oktay, kariyerine müzikle devam etme kararı alarak, futbol sahalarının yerine sahneleri tercih ediyor. Bu kararını alırken en önemli etken ne oldu? Ragga Oktay, ben direkt böyle bir karar almadım aslında. Biraz da hayatım bu yönde gelişmesini sağladı. Benim için zaten her zaman bir numarada müzik vardı. Benim yolum Galatasaray'a çağrıldığımda Türkiye ile kesişti ve bir anda plak şirketiyle anlaşma yaptığımda, otomatik olarak futbolu bırakmak zorunda kaldım. Çok gençtim ve hep içimde uh kaldı bu. Ahmet İnce, futbol hayatının neresinde? Ragga Oktay, futbolu seviyorum ama şimdilerde sadece bir taraftarım. Bunu da ön planda tutarak bazı kesimlerde daha sevimli görünmeye çalışmadım. Çünkü ben Ragga Oktay olarak şarkılarımı tüm insanlara yapıyorum ve bir futbol takımıyla kendimi ön plana çıkarmak istemiyorum. Gerekirse bütün takımların sahnelerinde yer alıp, onları eğlendirebilirim, hiç fark etmez. Benim amacım insanları ayrıştırmak değil bir araya getirmek. Onların müzikte birleşmesini sağlamak. Dolayısıyla futbolu iyi bilirim ve yapabileceğim çok şey vardı. Futbolda çok iyiydim. Müzik zaten benim hayatım ama futbolun yeri de başka. Futboldan önce müzik anlaşması yapınca maalesef futboldan vazgeçmek zorunda kaldım. Ama hiçbir şeyden pişman değilim. Hiçbir zaman, keşkelerle, yaşamadım. Ne mutlu bana ki, müzikte Ragga Oktay olarak ülkemizde böylesine güzel şeyler yaşayabildim. İnsanlar bana her zaman çok sıcak ve samimi davrandılar, beni sevdiler. Benimle güldüler, sarıldılar, kendi ailelerinden biri olarak gördüler. Bu nedenle her zaman bunun mutluluğunu yaşıyorum.